Sadece sizin için değil, burada bulunan herkes için bu oyun unutulmaz olacaktır. Bugün meclis bu oyunu seyredecek, yarın bütün dünya duyacak ve bu oyundan bahsedecek. Tarih bu oyunu asla unutmayacak. Ve Drupadi'nin hakaretini de unutmayacak.
Gandhar Prensi Shakuni, Hastinapur'da Pandavalara karşı büyük bir tuzak kurmak üzere Karn. Pandavalara bütün Kandavprast'ı yakıp ailemden herkesi ve beni evsiz bıraktılar. Onlardan intikam almak istiyorum. Ve Shakuni, bu tuzağa engel olmaman için benimle anlaşma yaptı. Eğer seni oradan uzak tutarsam, o da karşılığında Pandavaları Indraprast'tan kovacaktı. Bugün oyun evinde Gandhar kralı Pandavaların her şeyini elinden alacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.